Ebrar gel.
Geliyorum.
Ama dikkatli sür, tamam mı?
Ha?
Dikkatli sür, tamam mı?
Tamam. Önümden bir çekilsem mi diyorum? Her an hızlanabilirim de.
Hızlanırsan düşersin.
Çok da değil tabii. Çok şu an kendi sürüyor ama
Ebrar dikkatli ol, tamam mı?
burası bayağı bir bozuk.
Efendim?
Burası bayağı bir bozuk.
Bayağı bir bozuk.
Şu çeşmeyi dönmeme yardım etsene.
Çeşmeye mi dolanacaksın?
Yo, şöyle çeşmeden şöyle dolanacağım da.
Tamam, oradan gidebilirsin sen kendin bence.
Gidemem, şurası çok bozuk.
Başarabilirsin. Bence başarabilirsin.
Tamam, hafifçe gideceğim. Şimdi düz yolda bekleyeceğim.
Hadi dön.
Bakalım nasıl dönecek.
Bence başarabilirsin.
Şimdi hafif çıksam. Şimdi şöyle.
Evet, başardın, gördün mü?
Tamam, başardık. Kafam kaşındı. Bekle, gölgede durup kaşıyacağım.
Ne oldu?
Kafam kaşındı. Allah sana, bura ne kadar iyi esiyormuş. Şurada az bir şey dinlenelim mi?
Olur, dinlenelim. Aa, çok güzel dinlenme yeri bulduk değil mi?
Şuraya gidelim, dur dur.
Nereye? Orası ama bozuk. Burası bence tam dinlenme yeri.
Peki.
Bence buraya park et bisikletini. Ne dersin?
Tamam, önce burada inmem gerek hemen.
Düşme, dikkatli.
Sonunda.
<laughs> Ebrar, susadın mı?
Ha. Hatırlatmasaydın keşke.
Neden?
Susuzluktan öldüm çünkü.
Susuzluktan öldün mü? Paran yok mu?
Az sonra gider alırız.
Paran var mı?
Su kaç lira burada?
Su 10 TL falandır.
Dükkanda.
Senin 10 TL'n var mı?
10 TL yok da 500 var.
500.
Yok, 5 ile 100 var.
Nasıl yani?
Yani bir 5 lira var kağıt, bir de 100 var kağıt.
Ha. Ha, bir 5 TL'm var, bir de 100 TL'm var.
Evet. O.
Bence ona su alabiliriz.
Ama hangisiyle? Su kaç TL'dir şurada?
10 TL. 10 TL ya da 5 TL'dir.
Bir 5 TL'yi deneyeceğiz. Önce şunu bir babamın yanına götüreyim de. Ondan sonra videoyu kapatıp su alır geri devam ederim.
Tamam.
Götürene kadar çekebiliriz ama.
Nereye götürüyorsun Ebrar bisikletini ya? Düşeceksin.
Ay, burada sürünmüyor.
Hadi görüşürüz de.
Dur şuraya götüreyim de öyle görüşürüz diyeyim bari. Şimdi gölgeye babamın üstüne park edeyim.
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.